Akşam sensizlik inan bu şehirde kara zindan. Daha da inan armandaki asalete, daha da inan mazindeki efsaneye, daha da inan yanındaki koca şehre, daha da inan gelecek güzel günlere. Lay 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 lay. Sensizlik inan, bedenden ruhumu çalan, sensizlik inan, canımdan can koparan, sensizlik inan, sabahı olmayan akşam, sensizlik inan, bu şehirde kara zindan. Daha da inan, armandaki asalete, daha da inan, mazindeki efsaneye, daha da inan, yanındaki koca şehre, daha da inan, gelecek güzel günlere. Lay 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 lay.